Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte bu çalışmayı yapacağız. Şimdi ilk önce diğer videolarımızda da olduğu gibi çizime başlamadan önce projeyi bir incelememiz gerekiyor. Projemizde e, bir dikdörtgen var. Bakın şurada bir dikdörtgen görüyorum. Daha sonra bu dikdörtgenin köşe noktalarında daireler var. elli çapında. Daha sonra bu dikdörtgenin bu e, dairenin içinde kalan kısımları ve dairenin şu çeyrek kısımlarını budamışız. Budama komutu var. Daha sonra içeride de bakın yüz elliye yüz elliye e, elli milim uzunluğunda bir dikdörtgen var. Şimdi orijinden başlamamızı istiyor. Tamam. Biz buraya kadar projemizi okuduk. Şimdi yapmamız gereken şeyleri biliyoruz ve artık çizime başlayabiliriz. Ne yapacağız? İlk önce orijinde bakın iki yüze yüz bir dikdörtgen çizeceğiz. Ölçüleri burada verilmiş. Hemen geliyorum. Boş bir sayfa açıyorum. Parça ekranına iki kez tıkladım. Boş sayfamı açtım. Ön düzlemde çizim komutuna geliyorum. Dikdörtgen komutuyla başlıyorum. Dikdörtgeni bu şekilde boş bir yerde başlatamazsınız. Bakın şu içerideki çizgilerimiz yapı çizgileri ekle komutu aktif olduğu için var. Şuradaki ölçüler de ölçülendirmeleri ekle komutu aktif olduğu için var. Bunları önceki videomuzda dikdörtgen komutunu anlatırken anlatmıştım. Şimdi bu şekilde biz bu çizimi yapamayız. Bizim çizimimiz, dikdörtgenimiz e, orijinden başlaması gerekiyor. Bakın burada olduğu gibi ne yapmış? Burada orijinden vermiş. O zaman ben çalışmamı, yani şu noktasını buraya taşımam lazım. Noktaları taşırken ne yapıyoruz? Bir e, klavyeden kontrol tuşuyla kontrol tuşuna basılı tutarak parmağımızı şuradaki e, dikdörtgenin sol alt köşesindeki noktaya tıklıyorum. Merkez noktasına, orijin noktasına tıklıyorum. Bakın bu esnada kontrole basılı tutuyorum parmağımı. Sol tarafta açılan menüden çakışık komutuna ilişkisine tıklıyorum. İçerideki çizgileri silelim. Şimdi artık benim e, çalışmam orijinde başlamış oldu. İlişkileri verelim. Bunlar yatay çizgiler olacak. Bakın bu ikisini seçtim. Yatay. Mouse'u basılı tutarak parmağımı şöyle ikisini birden seçiyorum. Bunlar da dikey. Uzunluklarımız yüz milime iki yüz milimdi. Yazının üzerine iki kez tıklıyorum. Açılan pencerede yüz milim giriyorum. Buradaki yazıyı iki kez tıklıyorum. iki yüz milim verdim. Şimdi çalışmamı yaptıktan sonra köşelerdeki daireleri çiziyorum. Bakın elli milim çapında dört tane dairemiz var. Daire komutuna giriyorum. Daire komutundan merkez ile e, daire komutunu alıyorum. Bu komutu bilmiyorsanız önceki eğitim videolarımda e, daire komutunu anlatmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Daire komutunu aldıktan sonra şu şekilde dört tane daire çiziyorum. Bakın ilk etapta dördünün de ölçülerin hiçbir önemi yok. E S C basarak çıktım. Bunları ilişkiler kısmında bakın dördünü seçiyorum. İlişkiler bölümünden eşit ilişkisini vererek aynı e, çapa getiriyorum. Dikkat ettiyseniz çalışma, çalışmalarımda e, her zaman tam tanımlılık e, konu, konumunu koruyorum. Eksik tanımlı olduğu an bunu e, ilerletmiyorum. Eksik tanımlılığı durdurup e, tam tanımlı yapana kadar çalışmamı üzerine uğraşıyoruz. Daha sonra tam tanımlı olduktan sonra bir sonraki aşamaya geçmemiz gerekiyor. Şimdi akıllı ölçülendirmeye gelelim. Şu bir tanesini elli milim olarak ölçülendirdiğim zaman diğerleri de buna uyacaktır. Bakın dördü de elli milim. Burada her birisi için tek tek ölçülendirme yapılmamış. E, çünkü dördü de eşit dairelerin. Eğer böyle bir çalışmada farklı ölçüler olmuş olsaydı her bir daireyi ölçülendirmek zorundaydı tasarım yapan kişi. Burada dördü de elli milim olduğu görülüyor. Şimdi budama komutunu alalım. Şu daire e, ölçüyü şöyle dışarı doğru çıkarıyorum. Budama komutunu alıyorum. Budama komutunda e, yine önceki eğitim videolarımda anlatmıştım nasıl kullanıldığını. Toplu kırpmaya alıyorum. Toplu kırpmada mouse'umu boş bir alanda basılı tutarak bakın şu şekilde hepsini geziyorum. Bıraktığım zaman artık e, budama işlemi yapıldı. Onaylıyorum. Çalışmalarımız tam tanımlıyken e, çalışmalarımızın üzerinde işlem yaptıktan sonra budama işlemi mesela örneğin e, tam tanımlı olan projemiz eksik tanıma düşebilir. Bu çok sık karşılaş, karşılaştığımız bir durum. E, bunu telafi etmek için tekrar ilişkileri ve ölçüleri vermek zorundasınız. Budama işlemlerinde genelde ya e, ilişki ya, e, ya da ölçü budanır, e, gider budama sırasında. Bu ölçülendirmeler veya ilişkiler kaybolduğu için parçamız e, eksik tanıma düşüyor. O yüzden tekrar bunun ilişkilerini veriyoruz. Şunlar yatay çizgi olacaktı. Bu ikisini seçtim. Yatay ilişkisini verdim. Şu ikisini seçiyorum. Dikey ilişkisini verdim.
Kontrol basılı tutarak parmağımı bakın bu noktayı, bu noktayı ve şuradaki noktayı seçerek bunlar aynı hizada, dikeyde aynı hizada diye şuradaki dikey işaretine basıyorum. Şimdi kontrol basılı tutarak parmağımı bu noktayı, bu noktayı ve dairenin merkez noktasını bakın. Merkez, dairenin merkez noktası, çizginin bir tane noktası. İkisini seçmenize gerek yok. İkisini seçebilirsiniz. Seçmeseniz olur. Ve daire, diğer dairenin merkez noktasını seçtim. Yatay dedim. Burada yine aynı şekilde bu nokta, çizginin noktası, merkez noktası. Bunları dikeyde aynı hizaya getirdim. Burada da yine aynı şekilde noktamız, noktamız ve bu nokta. Bunlar da yatayda aynı hizaya gelecek. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmamız tam tanımlı hale geldi. Şimdi diğer dikdörtgenimiz. Bakın içerideki dikdörtgeni çizeceğim. İçerideki dikdörtgen yüz elli milim genişliğinde, elli milim yüksekliğindeymiş. Ee, geliyorum dikdörtgen komutuna. Hiç önemli değil nerede çizdiğinizin. Şöyle bir dikdörtgen olsa dahi sorun olmayacaktır. Buradan bile biz çalışmamızı düzeltebiliriz. Genişlik yüz elli milim demiş. Geliyorum. İki kere tıkladım yazıya. yüz elli milim yazdım. Yükseklik. Bakın yüksekliğimiz elli milim. Üzerine iki kez tıklıyorum. elli, enter yapıyorum. Ee, ölçüye baktığımız zaman yirmi beş milim bir mesafesi var. Şu iki tane çizgi arasında yirmi beş milim mesafe var demiş. Bunu verdim. Şimdi bizim çalışmamız yirmi beş milim ama bu yirmi beş milimlik olan, e, ölçü yatayda. Dikeyde acaba ne kadar bunun? Bakın şu dikeyde ölçümüzün, e, vermiş. Bu aynı hizada olduğu için vermek gereği duymamış. Normalde bunu vermesi gerekiyor. Eğer böyle bir çalışma gördüyseniz bu iki noktanın aynı hizada olduğunu bilmeniz, e, gerekir. Şimdi ben geliyorum. Kontrol basılı tutarak parmağımı şu iki noktayı seçtim. Bunlar yatayda aynı hizada dedim. Bu ikisini seçtim. Bunlar yatay çizgi. Şu çizgiyi seçiyorum. Bu da dikey çizgi olduğunu belirttim. Bakın arkadaşlar, tam tanımlı çalışmam ve yüz elli milim genişliğinde, yüz elli milim genişliğinde, elli milim yüksekliğinde bir, e, dikdörtgenimi içeri çizmiş oldum. Çalışmamız, e, burada bitti. Görmüş olduğunuz gibi aslında projemiz çok kolay. Dikdörtgen komutu, daire komutu, e, budama komutu ve ölçenleme komutlarını kullanarak bu çalışmamı yaptım. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.